Harf alayım. Durun ben düzelteyim seni. Sihir saçları. Harf alayım. Buyurun. Dile.
Konuş kızım, konuş. Konuş dedeyle, getir böyle tut. Ha? Konuş dedeyle. Dede de.
Bir Arapçadaki kelimedir fakat yaygın kullanılıyor ve sihir kelimelerden bir tanesi. Mazereti olan mazeretli anlamında.
Nasılsın dedeciğim de. Nasılsın de, iyi misin?
Demir.
Ben böyle doluş, sen orada otur da konuş ha.
Diyor.
Ha, otur öyle konuş.
Dokuz yüzde kasa.
Alo de.
En çarpıcı tek bir kelimedir. Basit düşünülmesi gereken bir
Dedeciğim ne yapıyorsun, nasılsın de.
Dördüncü sorumuzda diyor ki yayvan ve
İyi misin de.
Yayvan ve dil. Buyurun.
Söyle bakayım bir daha.
Yastık. Yastık bir iki yüz puan daha kazandırdı. bin iki yüz puana çıktı kasa. İlk dört soruda gayet güzel bir puan aldık. Süremizi de gayet güzel kullandık efendim. Hala bir dakikamızın içerisindeyiz. Şimdi altı harfli cevaplara geçiyoruz ve ilk altı harfli cevap
Hadi ver biraz da ben konuşayım.
bu bir eylemdir.
Ver dedeyle biraz da ben konuşayım.
Yarışma ne
Ver. Bay bay de dedeye.
oradan devam ediyoruz.
Bay bay de ver. Ver.
Demişiz ki bir yarışma dışı bırakmak, elemek, elemek altı yüz puan yüz puana çıkıyor kasa.
Tamam ver şimdi bana. Bay bay de, hadi ver bana.
Ali Bey, Kütahyalısınız. Bildiğim kadarıyla Kütahya'da da bu yemek yapılır. Geleneksel yemek yapılır. Bayramlarda, bayramlarda Kütahya'da yapılan yemeklerden. Buyurun. Un yapılmış buğdayın etle birlikte uzun süre kaynatılmasıyla hazırlanan geleneksel yemek. Harf alayım ve hatta çok kol kuvveti gerektirdiği için erkekler yapamaz. Harf alayım. Gelsin.
Ha, uyuyormuş babaanne. Hadi ver biraz da ben konuşayım dedeyle. Leyla.
Öyle mi? Bilmiyordum. Kusura bakmayın.
Ver biraz da ben konuşayım dedeyle.
Yanlış bir şey vermişim size. İpucu vermişim.
Hadi bay bay de sen dedeye.
Varsa da gayet iyi bir kelime. Olabilir. Olabilir efendim.
Hadi ver bana şimdi.
Yanlış aranız nasıl? Az çok bilirim. Krem, kikir, bataktır filan. Evet. Şahane. Gelsin.